Yaşıyor mu oğlum? Nerede benim oğlum? Bir şey söyle bana lütfen. Yaşıyor mu? Tamam, öldür beni.
Bir şey söyleyin lütfen. Bir şey söyleyin. Beyim.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 37. bölümünde yaşanacak sahnelerle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkını'nın 37. bölümde Ferit ölmeyecek. Tarık Seyran'la evlenme masasına, nikah masasına oturacak arkadaşlar. Ferit'in vurulmasının ardından Korhanlar ailesi Seyran'ı ailede istemeyecek. Ferit Seyran'dan hiçbir zaman vazgeçmeyecek. Suna Safet'i öldürecek. Tarık olayın üstünü kapatmak için Suna'yla evlenecek. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.